İstersen yıldızlardan, fark etmez kim olursan, kalbindeki dilekler gerçekleşir. Ansızın birdenbire kader çıkar karşına, yıldızlar düşlerini gerçek kılar. Bugün sizlere dileklerden ve hayallerden bahsedeceğim. Dilek, evet, hayal kurar mısınız? Bazı insanlar hayallerinin veya dileklerinin gerçekleşmeyeceğini düşünürler. Ben de bir zamanlar böyle düşünürdüm. Ta ki fikrimin değiştiği o güne kadar. Ha, bu arada kendimi tanıtmayı unuttum. İsmim Jiminy. Jiminy Cricket. Herkes bana cırcır böceği der. <laughs> O geceyi anlatmak istiyorum sizlere. Ah, tıpkı bunun gibi bir kış günüydü. Etraf çok soğuktu. Geceliğin sokak karanlıktı. Kimsecikler yoktu. Kaldırımların arasında sıkışan yağmur tanecikleri bırakmıyordu paçamı. İyice üşümüştüm, sığınacak bir yer arıyordum. Birdenbire o karanlık yolu aydınlatan, gökyüzünde bir elmas gibi parlayan yıldızlar, bir de bir ahşap oymacısının evinden dışarıya sızan bir mum ışığıydı. Sanırım hepimiz biliyoruz o kişiyi, değil mi? Evet, o marangozun ismi Geppetto'ydu. Gepetto çocukları çok severdi. Onlara bir sürü müzik kutuları, oyuncaklar, bir de ahşaptan kuklalar yapardı. Yine bir kukla üzerinde çalışıyor Gepetto. Üstelik bu kukla ipleri olmayan bir kukla ve de çok sevimli. <laughs>
Gözlerime inanamıyorum. Sen, sen, sen.
Evet baba, hareket edebiliyorum, konuşabiliyorum, hatta yürüyebiliyorum da.
Ama bu, bu nasıl olur?
Bunu peri yaptı.
Peri mi?
Hı hı. Hatta bir vicdanım bile var.
Vicdanım mı var?
Tanıştığımıza memnun oldum Bay Gepetto. Ben Pinokyo'nun vicdanı Jiminy Cricket.
Konuşan ve yürüyen bir cırcır böceği mi? Gözlerime inanamıyorum.
Evet. Hatta uslu bir çocuk olursam bir gün gerçek bir çocuk bile olabilecekmişim.
Gerçek bir çocuk mu? Ama bu, bu benim dileğim. Dileğim gerçekleşti. Bunu kutlamalıyız.
Ben de bunu söylüyorum zaten. Bunu kutlamalıyız Bay Gepetto. Yaşasın. Bunu kutlamalıyız.
Harika.
Hadi bakalım. Dileğin gerçek oldu, günümüz kutlu olsun. Bir mucize gerçekleşti, günümüz kutlu olsun. Hayallerden asla vazgeçme, gerçek olur bir gün inan. Kalbinle dilersen dileğin gerçek olur. Evet Pinokyo, hadi bakalım. Mucize gerçek oldu, mutluyuz hepimiz. Mucize gerçek oldu, günümüz kutlu olsun. Mucize gerçek oldu, mutluyuz hepimiz. Mucize gerçek oldu, günümüz kutlu olsun. Mutluyuz bugün. Pinokyo.
Aa.
Hadi bakalım okul vakti. Sana iyi dersler, okulunda başarılar.
Hadi oğlum. Okulda başarılar.
Görüşürüz baba.
Okula giden küçük çocukların neşeli kahkahaları. Ya, okul asil bir kurumdur. O olmasaydı bu dünya ne işe yarardı? Peh peh peh. Ah, tahtadan konuşan bir çocuk.
Merhaba bayım.
Tahtadan konuşan bir çocuk mu?
Affedersiniz bayım, okulun yolunu soracaktım.
Ha, demek okulun yolunu soracaktın. Hemen kendimi tanıtayım. Ben John. Dürüst John.
Memnun oldum dürüst John.
Harika. Sen harika bir öğrencisin sanırım ha?
Bilmem, daha önce hiç okula gitmedim. Bugün benim ilk günüm.
Aa, demek okula gidiyor. Ah, senin gibi yetenekli ve eğlenceli birinin ne işi var okulda?
Babam dedi ki çok önemli bilgiler öğrenecekmişim okulda.
Ha. O zaman kolay yolu duymamışsın.
Kolay yol mu?
Evet adamım.
O yol buraya uzak mı?
Hayır, o bildiğimiz yollardan değil. Başarıya giden kolay yol. Şöhret olmak. Sen şöhret olabilirsin. Çok yetenekli olduğunu hissedebiliyorum.
Ama ben...
Aa, hadi ama. Senin adın ne?
Pinokyo.
Pinokyo. Pinokyo. P I N O K Y O güzel. Pinokyo muhteşem.
Haydi du di di, bu iş bana göre. Melon şapka ve de bir baston, altın saat, elmas zincir. Haydi du di di, bu iş çok neşeli. Ünlü olmak ne kadar güzel, bu iş bana göre. Haydi du di di, bu iş bana göre. Bir poz kunduz kürkü, minik araba, tren gibi. Haydi du di di, bu iş çok neşeli. Ünlü olmak ne kadar güzel, bu iş bana göre.
Pinokyo, hadi gel gidelim.
Hmm.
Bayanlar baylar, Stromboli'nin kukla gösterisine hoş geldiniz. Sizlere sunmaktan mutluluk duyduğum birini takdim ediyorum. İplerin yardım olmadan konuşup dans edebilen kuklanın adı nedir? Evet ve karşınızda Pinokyo.
Beni hiçbir ip tutmuyor, artık kızmam, hiç kaş çatmam. Artık şimdi özgürüm, iplerden kurtuldum. Beni hiçbir ip tutmuyor, artık kızmam, hiç kaş çatmam. Artık şimdi özgürüm, iplerden kurtuldum. Hay hoy çok neşeli, başka türlü olamam. Herkes böyle bilsin, kaygıyı hiç anlamam. Beni hiçbir ip tutmuyor, kimseye bağlı değilim. Onların ipleri var ama hiç yok bende.
Oh. Bravo. Merhaba Pinokyo.
Merhaba.
Merhaba. T V iki ekranlarına hoş geldiniz. Sizler de arkadaşlar, sizler de ekranları başındaki küçük dostlar, büyük dostlar, hepinizin önünde saygıyla eğiliyoruz, değil mi Pinokyo?
Hoş bulduk. Evet.
Evet.
Aa, Pinokyo'yu biliyorsunuz. Gepetto dedenin torunu. Ya, e, oğlu mu demem gerekiyordu?
<laughs> Bizim Gepetto biraz
Aslında oğlum. <laughs>
Oğlu mu?
<laughs> genç oldu.
Evet, genç oldu.
<laughs> Aslında doğru.
Peki, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Ee, vallahi bayıldım. Hepinize bayıldım. Çok tatlısınız.
Çok sağ olun.
Ee, siz çok zor bir işi başarıyorsunuz. Çok tebrik ederim.
Ama hayattaki büyük tecrübelerden birini yaşıyorsun ee, genç arkadaşım.
Evet.
Ee, ismin neydi?
Alper.
Alper. Alper'in işi çok zor ee, gerçekten ama çok şekerler. Murat Bey, e, ne zaman nerede oynuyor bu oyun?
Tabii e, hemen iki gün sonra çarşamba günü yirmi iki Ocak saat on ikide Anadolu yakasında olacağız. Kadıköy'de, Caddebostan semtinde.
E, e, C K M Kültür Merkezi'nde olacaklar, ben söyledim.
E, evet. <laughs> Siz söylediniz, ben, ben söylemek istemedim.
E, kültür Merkezi çünkü, kültür yapılıyor orada.
E, Kültür Merkezi. Aynen, doğru söylüyorsunuz.
E, çocuklarımız oyunlara geliyorlar, büyükler oyunlara geliyorlar.
Evet. Hemen ardından da Ankara'ya gidiyoruz. Bir Ankara turnemiz olacak. O da yirmi altı Ocak'ta o meşhur bilet sitelerinden takip edebilirler.
E, evet, takip edebilirler. Oyunun adı Pinokyo.
Pinokyo müzikali.
Pinokyo Müzikali diye arattıracaksınız.
Evet.
E, genç arkadaşlar var ama hepiniz çok tatlısınız.
Tabii.
Ee, çocuklar sevdiniz mi? Büyükler sevdiniz mi? Bize yazın. Ee, gerçekten çok güzel. Mesela benim torunlarım Pinokyo'ya bayılıyorlar. Ben bir yerde sizi bulup geleceğim mutlaka.
Mutlaka, mutlaka.
Onları getireceğim.
Genelde Maslak'tayız. Arada sırada İstanbul içi dışı gidiyoruz.
Ee, evet. Ee, güzel.
Bekleriz her zaman.
Ee, süper. E, müzikli, e, öğretici, Pinokyo'nun hikayesini hepiniz biliyorsunuz. Bir burnu nasıl uzuyor? Bir uza, uzatabiliyor musun? Görelim mi? Pinokyo'nun burnu. Şöyle biraz yan dön. Heh, Erkan öyle bir açıdan alalım. Dur, dur biraz şöyle. Bir dakika. E, yapalım. Uza, aa, uzadı.
Evet.
Buyursunlar.
Şimdi Tuğba, Tuğba Hanım, aynı zamanda biz aile tiyatrosuyuz, eşim ve bütün bu gördüğünüz kostümlerin, tüm bu aksesuarların tasarımcısıdır.
Hoş geldiniz. E, Tuğba,
O...
e, çok sevdim. Gerçekten evet. Çok güzel. İyi ki geldiniz, iyi ki bugün katıldınız. Ee, şöyle demek istiyorum çünkü e, okullar tatil oldu. Hakikaten çocuklarla iyi, keyifli bir şey yapabilmek Şubat tatilinde, e, ben de çocuk büyüttüm, e, çok önemlidir.
Evet. Tabii, tabii. Kaliteli zaman geçiyor.
Çocuklar tiyatroyu sevmeli, tiyatroya alışmalı. Çok da güzel bir oyun olduğu için bugün onları aramıza aldık.
Çok teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık, emeğinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz buraya çağırdığınız için.
Çok teşekkür ederim. Pinokyo, lütfen arkadaşlarına e, selam söyle, oyuna çağır onları. Hadi çağır. Arkadaşlar gelin deyin, söyleyin bakalım.
Evet.
Arkadaşlar hepinizi oyunlarımıza bekliyoruz.
Evet.
Görüşmek üzere.
Pinokyo müzikali oyuncularına tek tek teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz arkadaşlar. Evet Erkan, gidelim.